Adana Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Adana'yı daha yaşanılabilir hale getirmek için çalışmalarını sürdürüyor. Güçlü bir altyapı ve tüm yurttaşlara sağlıklı su ulaştırmak için şehir genelinde içme suyu, kanalizasyon ve yağmur suyu alanında rekor yatırıma imza atıldı. Su kaynaklarını korumak için birçok projeyi hayata geçiren ASKİ toplam iki bin doksan yedi kilometre içme suyu hattı inşa ederek vatandaşlara sağlıklı ve kaliteli içme suyu ulaştırdı. Muhtelif ilçelerde geçmiş yıllardan kalan dört yüz kırk kilometrelik asbestli borular sağlıklı ve kaliteli yeni nesil borularla değiştirildi. Adana'nın en büyük sorunlarından olan kanalizasyon ve yağmur suyu hatlarının birleşik sistem çalışıyor olmasına müdahale eden ASKİ, kanalizasyon ve yağmur suyu hatlarının ayrıştırılmasını sağladı. Bu sayede kanalizasyon hatları üzerinde oluşan yük azaldı. Aynı zamanda yağmur sularının kanalizasyon sistemine karışması önlenerek çevre sağlığı korundu. Güçlü altyapı için yola çıkan ASKİ, kanalizasyon hatlarını modernize ederek çevreye zararı en aza indiriyor. Bu kapsamda şehir genelinde toplam üç yüz altmış beş kilometre kanalizasyon ve yağmur suyu hattının döşenmesi yapıldı. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın göreve geldikten sonra verdiği talimat üzerine harekete geçen ASKİ Genel Müdürlüğü, Saimbeyli ve Karataş ilçelerinde atık su arıtma tesisi inşa etti. İmamoğlu ve Aladağ'da ise arıtma tesislerin yapımı hızlı bir şekilde devam ediyor. Atık su arıtma tesisleri toplumların su kaynaklarını koruma, su kirliliğini azaltma, çevre ve insan sağlığını koruma ve suyun geri dönüşümünü sağlamada büyük rol oynuyor. İçme suyu ve altyapı ihtiyaçlarına yönelik hayata geçirilen tüm bu yatırımlarla vatandaşların yaşam standartları yükseltilirken bir yandan da Adana için daha yaşanılabilir bir geleceğin temelleri atılıyor.